AK Parti İl Başkanımız, kıymetli teşkilat başkanlarımız ve siz birbirinden değerli gönüldaşlarım, ben de sizleri saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Evet, ben de sözlerimi çok fazla uzatmayacağım. Hava biraz soğuk. Ramazan-ı Şerifinizi ben de tebrik ediyorum. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları katında kabul eylesin. İnşallah 1 Nisan'da da istikrarın devamı noktasında Akdeniz Belediyesi'nde Sayın Mustafa Gültak Başkanım'la birlikte 13 ilçede Cumhur İttifakı'nın zaferiyle sonuçlanacak bir seçimi bizlere nasip eylesin diyorum. Ben de sizlere saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere AK Parti Mersin İl Başkanımız Sayın Adem Aldemir Beyefendi sahneye davet ediyorum efendim.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın MKYK üyemiz, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, Akdeniz Belediye Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, çok değerli ilçe başkanlarımız, Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok kıymetli teşkilatları, AK Parti'mizin çok kıymetli teşkilatları, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. 31 Mart öncelikle Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları, yapmış olduğunuz ibadetleri kabul eylesin inşallah. 31 Mart sürecine doğru hızlıca yaklaşıyoruz, seçimlerine doğru. Biz hedefimiz belli teşkilatlar olarak İnşallah 13 ilçemizi ve Büyükşehir Belediye'mizi Cumhur İttifakı renkleriyle boyayacağız. Mersin'de tarih yazacağız, gönüllere dokunacağız. 31 Mart sürecine kadar bütün hemşerilerimizden, dava arkadaşlarımızdan istirhamımız gece gündüz demeden çalışmaları. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere önceki dönem Hazine ve Maliye Bakanımız, Mersin Milletvekilimiz Sayın Nurettin Nebati Beyefendi sahneye teşriflerini arz ediyorum. Buyurun bakanım.
Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Değerli kardeşlerim, pek de alışkın olmadığımız ama bizi de şöyle bir dinçleştiren serin bir havanın eşliğinde sizlere hitap etmekten dolayı Rabbime hamd ediyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem azabından kurtulmaya vesile olan böylesine bir güzide ayda sizlerle beraber olmaktan dolayı büyük mutluluklar duyuyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin.
İbadetlerimizi makbul eylesin ve işlerimizi düzgün eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, iftarımızı yaptık. Elhamdülillah karnımız doydu. Ama şu anda maalesef Gazze'de zalim İsrail uçaklarının bombalarıyla paramparça edilen kardeşlerimiz var. Rabbim Filistin'de, Gazze'de şu anda zulme uğrayan tüm kardeşlerimize yardım eylesin. Ve şehit olanlara rahmet eylesin, bize de şefaatçi kılsın inşallah. Yaralılara da bir an önce şifalar diliyorum. Ama aynı zamanda şu anda başta Türkiye Cumhuriyeti Devleti, hükümeti ve Türk milleti olarak biz çok ciddi katkılarda bulunuyoruz. İnşallah tüm dünyanın kulaklarını buraya vererek insanlığın katledildiği, insanlığın yok olduğu, adeta bir soykırımın gerçekleştiği bir yere tüm dünya ülkelerinin ayrım yapmaksızın bir an önce oraya gözlerini döndürmelerini bekliyoruz. Her şey Türkiye'den bekleniyor. Birçok mazlum insan, millet Türkiye'ye bakıyor, Sayın Cumhurbaşkanımıza bakıyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir tarafta alkışlarken öbür taraftan da Sayın Cumhurbaşkanımızdan yardım bekliyorlar. Biz de bir vereceğimiz desteklerle inşallah bu yardımları sağlamış olacağız. Değerli kardeşlerim, önemli bir seçimin arifesindeyiz. Şunun şurasında 15 gün kaldı. Ve 15 gün sonra başta Mersin olmak üzere, Akdeniz'de olmak üzere tüm Türkiye'de seçimler yapılacak. Ve yapılacak olan bu seçimlerde önümüzdeki 5 yılı yönetecek yerel yöneticileri seçeceğiz. Geçen yıl Mayıs ayında hem Cumhurbaşkanımızı hem de meclisimizi seçerek, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni seçerek 5 yıllık bir yol haritasını belirledik. Ve Türkiye Cumhur İttifakı'na destek vererek Sayın Cumhurbaşkanımızı Cumhurbaşkanı olarak tekrar seçti. AK Parti ve MHP'nin kurmuş olduğu başta ittifak mecliste de çoğunluğu sağladı. Şimdi inşallah hava öyle gösteriyor ki önümüzdeki 15 gün sonra yapılacak olan yerel seçimde Mersin başta olmak üzere Türkiye'nin birçok yerinde AK Parti belediyeleriyle tanışmamış, Birçok belde AK Parti belediyelerinin hizmetiyle, Cumhur İttifakı'nın hizmetiyle tanışacak. Büyük bir fırsat var Türkiye için ve yerel yönetimlerde hizmet bekleyen tüm vatandaşlarımız için. Vatandaşlarımız hizmeti bekliyor ve bu hizmet tek taraftan gittiği zaman yeterli olmuyor. Bu hizmeti merkezi hükümetimiz zaten yapıyor. Ve bu hizmetin yanında yerel yönetimlerin de ortaya koyduğu performans, vermiş olduğu mücadele ve yapmış olduğu hizmet birleşince, bütünleşince şehir adeta bir sıçrama gerçekleştiriyor. Ve bu kalkınmış bir anlayışla yapılan hizmetler şehrin bütünlüğünü en üst noktaya taşıyor. İşte bugün şimdi Akdeniz Belediye Başkanımızı inşallah tekrar seçeceğiz. Cumhur İttifakı'nın ve AK Parti'nin sahip olduğu birçok belediyeleri tekrar kazanacağız ve yenilerini katacağız. Ama Mersin'de çok daha büyük bir başarı elde edeceğiz. Buna yürekten inanıyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni Allah'ın izniyle Cumhur İttifakı kazanacak ve Serdar kardeşimiz de Büyükşehir Belediye Başkanı olacak. Buna inanıyoruz başkanım. Bunu gerçekleştireceğiz. Mersin bunu yapacak. Mersin bunu işte şu serin havaya rağmen burayı terk etmeyen, gelip iftarını açan teşkilat mensuplarımızla, onların ortaya koymuş olduğu büyük performansla çalışmayla, MHP ve AK Parti teşkilatlarının çalışmalarıyla ve milletimizin desteğiyle sağlanmış olacak. Çünkü bunu başardığımız takdirde ki başaracağız, Mersin'i 5 yıl sonra tahayyül etmek büyük bir keyif veriyor bana. Hizmetlerin aksamadan yürütüldüğü, her türlü ulaşım probleminin giderildiği ve merkezi hükümetin ortaya koymuş olduğu hedeflerle beraber büyükşehir ve ilçe belediye başkanlarının birlikte hareket etmesiyle şehir adeta Akdeniz'in bir yıldızı, bir incisi, bir merkezi konumuna dönüşecek. İşte bu dönüşümü gerçekleştirecek olanlar da buradaki kahramanlarımız, yani bizleriz. Bizler bunu başaracağız. Akdeniz'i aldık, devam edeceğiz. MHP ilk belediyelerini aldık, almaya devam edeceğiz. Şu anda almadığımız birkaç belediye var. Onları da alacağız. İşte Mezitli'den geliyoruz tüm arkadaşlarla beraber. Orada önemli bir toplantı gerçekleştirdik. İnşallah Mezitli Belediyesi'ni de alarak Mevlüt Başkanımızı da orada belediye başkanı seçeceğiz.
İşte düşünebiliyor musunuz? 13 belediyenin neredeyse tamamının yönetiminin Cumhur İttifakı'na geçtiği bir şehirde Büyükşehir Belediyesi'nin zaten Cumhur İttifakı'na, yani MHP'nin adayı olan değerli Serdar kardeşimize verilmemesi için hiçbir sebep yok. Şu anda değerli kardeşlerim, belediyelerin büyük çoğunluğu zaten bizde. Belediye meclis üyeliklerinin yönetimlerindeki çoğunluk zaten bizde. Biz sadece bir eksiği tamamlayacağız. Bu eksik nedir? Büyükşehir Belediyesi'ni almak ve merkezde de Mezitli'yi mutlak surette AK Parti iktidarıyla tanıştırmak. Çalışacağız, çalışıyoruz. Ama son 15 gündeyiz artık. Son 15 günde kapı kapı, ev ev, hane hane, iş yeri iş yeri hepsine gitmemiz gerekiyor. Bütün belediye meclis üyesi adaylarımız hangi sıralamada olursa olsun, hangi partiye mensup olursa olsun, sanki kendisi belediye başkan adayıymış gibi çaba sarf etmek zorunda. Çünkü bu ona bahşedilecek makamın kapısını açmak demek değil. Ailesinin, çocuklarının, kendisinin yaşadığı şehre doğru, düzgün, dürüst bir hizmet yapmayı sağlayacak, seçimi kazanmak için ortaya konacak bir çaba demektir. Onun için de değerli kardeşlerim, son 15 gün durmak yok, durmak yok, durmak yok. Sürekli çalışacağız. Sürekli kapıları aşandıracağız. Caddelerden, sokaklardan ayrılmayacağız. Ve sadece göz göze gelmekle, el ele tutuşmakla, omuzuna selam vermekle değil, en önemli şeyi gerçekleştireceğiz. Gönüllerimizi gönülleriyle, seçmenin gönülleriyle bir araya getirerek birlikteliğin, beraberliğin, kardeşliğin nasıl olduğunu en iyi şekilde göstereceğiz. Mersin güzel bir şehir. Mersin'in yörüğü de güzel, Mersin'e gelip yerleşen Kürdü de güzel, Mersin'e gelip yerleşen Arabı da güzel, Mersin'e gelen Mardinlisi, Niğdelisi, Diyarbakırlısı, Muşlusu, Bingöllüsü, Adıyamanlısı, Karadenizlisi, hangi şehirden gelirse gelsin buraya gelip yörüklerle kol kola sokmayı beceren bir şehir. Adeta hemhal olmuş, yol arkadaşı olmuş, kardeşlik hukukunu en iyi şekilde oluşturmuş bu şehirde Huzur var, güven var, birlik var, beraberlik var, Cumhur İttifakı var ve bu Cumhur İttifakı mutlaka ama mutlaka Allah'ın izniyle ve bizlerin çabasıyla başarının kendisinden geldiğini bilerek Cumhur İttifakı'nın belediye başkan adayı Serdar kardeşimize gelecek inşallah. Tabii şimdi fotoğrafta yakışıklı mı yakışıklı Mustafa Gültak var. Ev sahibimiz o. Ama Sayın Gültak şunu iyi biliyor. O sadece Akdeniz Belediyesi'ne hizmet etmiyor. Onun için burada Büyükşehir Belediyesi'ne ısraren söylüyorum. O Büyükşehir Belediyesi'nin Cumhur İttifakı'nın kapısını açacak en değerli anahtara sahip. Çünkü merkezde Akdeniz ilçesi olarak adeta Akdeniz'in tamamını teşmil eden ve Akdeniz'i kuşatan bir anlayışla öyle bir hizmet ortaya koydu ki şu anda Mustafa Gültak demek Cumhur İttifakı'nın tüm belediyelerde nasıl çalışacağını göstermesi açısından merkezde büyük bir yer edinmiş durumda. Onun için Mustafa Gültak kardeşimize, değerli dostumuza, belediye başkanımıza özellikle teşekkür ediyorum. Ve kim ne derse desin, inanarak, kalben söylüyorum. Farkla kazanacak, farkla. Seçim akşamı bu sözümü unutmayın. Çünkü Akdeniz'de şu anda sokak sokak, ilmik ilmik dokunuyor. Dokunmadık bir seçmen bırakmamış defalarca belediye başkanımız. Şimdi belediye meclis üyelerimizle ve teşkilatımızla o dokunuşları katmerli hale getiriyoruz. O yetmiyor. Şimdi sadece ve sadece teşkilatlar değil, tüm Akdeniz beldesi de almış olduğu hizmetin güzelliğini aslında konuşarak her tarafa yayıyor. Onun için inşallah burada büyük bir rekor, büyük bir farkla Akdeniz Belediyesi'ni kazanacağız. Bu şu demektir: Mezitli'ye komşu sen de rahat ol demektir, kazanacaksın demektir. Zaten Mezitli'yi, burayı ben size buradan müjdeyi de vereyim. Tarsus'u da alıp Serdar Başkanımıza Koltuğu teslim etmek üzere ona eşlik edeceğiz. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Rabbim tuttuğumuz oruçları makbul eylesin, kabul eylesin. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin. Bizi bugüne getiren Rabbime hamd ediyorum. Kadir Gecesi'nde tekrar buluşmayı bizlere nasip eylesin ve bayram sabahında sevdiklerimizle beraber daha barış, huzur içerisinde bir dünya, katledilmeyen Gazze'liler ve Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyelerinin Cumhur İttifakı tarafından yönetildiği bayram sabahını bizlere nasip eylesin diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Rabbim 31 Mart bayramını ve Ramazan bayramını şimdiden bizlere hayırlı mübarek eylesin diyor. Hepinizin ayaklarına sağlık diyor. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun efendim.
İçel TV, Mersin'in Haber kanalı. Yerel haberin güçlü sesi. İçel TV, Mersin'in haber kanalı. Yine bizi izleyeceksiniz.
Mersin FM.